Herkese merhaba. Aslı Başar ben. Yoga eğitmeni, Herkes için Spor Federasyonu yoga antrenörü ve Aslı Başar Yoga Okulu'nun kurucusuyum. Bu eğitimde, bu videolarda sizin için bir yüz yogası uzmanlık programı çektik arkadaşlar. Daha önceki yüz yogası programına göre bu programda yeni bilgiler de ekledik. Örneğin yüz anatomisi, yüz masajı, yüz yogası egzersizleri, sonra kaslar ve meridyenler konularına ek olarak ayrıca gua sha ve rollerla masaj teknikleri ve yüz bantlama tekniklerini de ilave ettik. Burada hep birlikte sizler için uyguladık. Keyifli eğitimler diliyorum.